Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenler adına da niyetlendim. Siz de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla ilgili neyse niyetlendiğiniz, ne ise yüreğinizdeki yara, onunla alakalı nasıl şifa dileyeceksek bir deneyelim, dileyelim, isteyelim ve doğru enerji gönderelim diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda deyip ben sizler adına kapattığım fincanımı yorumluyor olacağım arkadaşlar. Hepimizin tabii ki de yüreklerinde sancı, yara, denemesi. Yani hepimiz bir şeylerin sınavını veriyoruz arkadaşlar. Kolay değil. Elbette ki hepimizin yüreği farklı e, sınanmışken e, senin yüreğin daha az tabii ki de diyemiyoruz hiçbir zaman. Bir yürek ölçerimiz yok. Herkes yüreğindeki yarayla ilgili niyetlensin. En sevdiğim fal türü nedir? Geçmişte sen yaşamışsın, geçmiş olsun. Nedir? E, cefayı çekmişsin, sefa dönemine hoş geldin. Yani bir falın mutlaka geçmişten de gelen bir enerjisi vardır arkadaşlar. Ben hep o taraftan başlarım. Sürekli beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Sen geçen hafta aldığın haber hala yüreğine okka gibi oturduysa bugün aslında okka gibi oturan şey bugünün değil, geçmişteki aldığın haberdir. E, ve on sene yirmi sene evvelindeki işte senin tencere düdüklü tenceren patlamış gibi bir detay burada görüyorsa bunun adı da fal değildir. Her zaman bu, bunu savunuyorum, savunmaya da devam edeceğim. O yüzden sizi etkileyen bir kısım var burada. Ben o sebeple oradan başlıyorum. Herkesin yorumlama stili farklı. Bu falı bilmediğin anlamına da gelmiyor. Doğru enerji gönderin. Her zaman söylüyorum, başta söyleyeyim bunu. Ee, enerjinizi blokajlamayın. Bir de insan sürekli fesat, haset ve kin duygularıyla enerji yayıyorsa etrafa aslında hayatına bağlıyor. Enerji sana geri dönüyor. Dolayısıyla kendine ediyorsun. Yani kötü olmak için çabalayacağın o eforu e, iyi olmaya çabalarsan çok güzel dönüşler alırsın. Bu hayatta böyledir arkadaşlar. Dolayısıyla e, ben burada sadece gördüğüm kısmı kendim rehberlik etmeye çalışıyorum. Dilimin döndüğünce yapıyorum arkadaşlar. Burada e, bir şey iddia etmiyorum. Dolayısıyla negatif enerjilerini göndermeye, aşılamaya çalışan arkadaşlarımı baştan uğurlayalım. <laughs> Ee, sürekli izleyen arkadaşlarımın yorumlarına da bayılıyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi, gerçekten iyi ki varsınız. Ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam eden biriyim. Bunu da iki yıldır yapıyorum. Az çok artık tanıyan arkadaşlarım var. Ee, beni ses tonumdan anlayan arkadaşlarım dahi var. Hepiniz e, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Giriş kısmını uzattım. Mesela bu kısımda diyorlar ki amma uzattım. <laughs> Bugünlük, bugünlük. Dünkü enerji yoktu. Bugünkü enerji bu diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Hmm, şimdi burada iki kişi bir şey konuşuyorsunuz. Ama bu karşınızdaki kişi bir şeyi çok geçmişten uzatan biri. Bıt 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 hiç bitirmiyor. Yıllar olmuş sen hala bana diyor çocukken şunu yapmıştın. Ya bitmiş artık sen hani yaşlanmışız yani ama hala sen bana çocukken bunu yapmıştın. Şimdi orada bir konuşma haliniz var sizin. Ve bunu maalesef yine aynı insan aynı yorum şeyle getiriyor. Bıt bıt bıtlıkla getiriyor. Sonrasında Siz böyle bir konuyla ilgili gerçekten Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan bir şey görseli var burada. E, gücünüzü toplamak zorundasınız. Gardınızı almak zorundasınız. Çünkü o insan e, hatta karşınızda duruyor bir, iki kişiyi de arkasından almış destekleyecek iki. Yani siz ne derseniz deyin o hala aynı noktada üç. Dolayısıyla siz de bunu artık kabullenmiş durumdasınız ve gardınızı almışsınız. Böyle bir göz de var sizin üstünüzde net bir şekilde gördüm. Ama o çizgiyi çekeceksiniz arkadaşlar. Yani onu olduğu gibi kabul ettiğinizi düşünüyorum. Çünkü çok da hayatınızdan çıkartmış olduğunuz bir şey değil bu. Ee, onu kabul etmek diyor. Annenizdir mesela. Beni dinlemedin diyor hala. Bir şekilde bilmiyorum, enerjisi negatif ama yani böyle bir ağaç kakan gibi aynı, aynı noktaya defalarca kez bıt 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 bu modunda çıkmış. Sonra gardınızı almışsınız. O insana ikna edemeyeceğinizi kabullenmişsiniz. Yani siz kabullenmişsiniz burada. Sonra şurada gördüğünüz üzere iki tane kafa görüyorum. Siz de görüyor musunuz diye de gösteriyorum ama ben belki şekillerden siz de anlam çıkartabildiğiniz için. Şimdi şurada kafa kafaya vermiş iki insan var ve bunlar böyle kökleri bir bütün aslında bu insanların. Yani ayak kısımları çok çıkmamış ama kökten bağlı olduğunuz anlamına gelir. Ee, ve bu arada bu kişi de olabilir bu. Yani kökünüz bağlı görüyorum buradaki durumu. Ve sonra belki de eğer ki bu kişi değilse de şöyle görüyorum çünkü. Burada kafaya kafaya verdiğiniz bir konuşmanız var. Sonrasında artık öpüşür pozisyona geçmişsiniz. Ben burada bir aşk görüyorum. Aşk bugünkü falda var arkadaşlar. Ee, hep mi aşk görüyorsun, hep mi para görüyorsun diyor arkadaşlarımız. Hani para görsem niye aşk yok, aşk görsem niye para yok gibi bir durum oluyor aslında totalde. Her yeni bir gün yeni bir açılımla karşınızdayım. Burada sarılmış birbirine bir çift var. Bu çift geçmişteki halletmesi gereken bir mevzuyu hallettikten sonra da bir bütünlük sağlamış olabilir. Ama yakın zamanda geçmişinizden gelen biriyle mi barıştınız? Eski sevgilinize dönmek mi istiyorsunuz? Eşinizle bir tartıştığınızda tekrar toparlamaya mı çalıştınız? Bunu çok ayırt edemiyorum ama zaten bağınızın güçlendiği çıkmış. Bunu kendi kişi olarak hani herkes kendi hayatıyla bütünleştirsin. Şimdi burada geminiz su alıyor gibi çıkmış arkadaşlar. Bir insanın çok fazla geri kafalı olduğunu görüyorum. Bu geri kafalılık demek dediğim demek dedik sabitlik anlamında söylüyorum. Ee, geri kafalılığı cahil, cehalet anlamında söylemedim. Ee, gemi yan duruyor ve gemiyi de sırtlanmış böyle şişman bir şey gibi düşünün. Ee, nasıl bu em, Noel Baba, Noel Baba. Noel Baba sırtını eli ho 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 der misali ellerini arkasına bağlamış. Adam inatçı mı inatçı. Kökten niye bağlı? Bizim örf adetimizde buysa budur diyen iddia eden hmm, diktatör yani buradaki kişi. Şimdi gemi o yüzden yan duruyor. Yani siz onu hem kaybetmek, kırmak istemiyorsunuz. Hem de gittiğiniz yönün onun yönü olmasını istemiyorsunuz. Şimdi burada bir mücadele başlamış. Ama siz bu mücadeleyle alakalı bakın şimdi. Nasıl gösteriyor biliyor musunuz? Burada bir dikiş makinesi gibi, yani kendi emeğinize diktiğiniz emeklerle kendinizi Kendi, kendi ek, ektiğiniz, kendi biçtiğiniz bir emek var burada. Yani bu insana siz bir şeyleri ikna ettirmeye çalışıyorsunuz. Ve de bu makineyi ya da bu şeyi kaygılı görüyorum. Yani siz de emin değilsiniz. Ya emeklerin boşa giderse gibi bir şey bu. Anlatabiliyor muyum? Kaygılarınız var. Boşa çıkarsa diye çok kaygılısınız her şeyden önce. Arkadaşlar şimdi sizin e, bu fal diyor ki sen kaygılanıyorsun ama bu kaygıların yersiz kalıyor. Çünkü köpük köpük belli olmayan bir şey. Hmm, kendin abartıyorsun diyor bu fal size. Abartma diyor, yani olumsuz çekme. Hmm, nitekim çok güzel gelişmeleriniz var. Şimdi bu adam, bu abi, amca, baba, dede artık kimse eşinizdir, diktatördür. Hani bir erkek olarak ama bunu e, söylüyorum size. E, dolayısıyla erkek izleyicilerim bu kayınpederinizdir yani. Biraderinizdir, bir şeydir bilemiyorum. E, dediğim dedik oldu aşikar. Ve sonrasında arkadaşlar gördüğüm şu ki siz artık hem kaygılısınız ama hem resmi sürecin içine girmişsiniz. Bakın o kadar çok temiz giden, uzayacak olan, uzamış olan. Şimdi diyeceksiniz ki eyvah bizim o zaman mahkeme mi uzuyor? Şimdi ilk celsesi olmuştursa da bile, hani bir şey bir şeyle sonuçlanmışsa da bile, olmuştursa da yalnız bir şey netleşmişse de artık bir, bir şekilde bir sonrasına şey veriyor, tarih veriyor. Hani e, diyor ki sen kazandın ama öde, ödeneğini işte ayın on beşinde alacaksın. Hani atıyorum ayın birinde e, sonuç verdi. Ayın on beşini alacaksın diyor işte paranı gibi. Hani böyle bir ötelenmek o, yoksa yıllar yıllar geçecek falan gibi bir şey değil o açıkçası. O yüzden arkadaşlar şurada zaten kalabalığınız, hane içerisinde kalabalığınız, düğün kalabalığı gibi. Hmm. Şimdi siz bu e, resmiyetten sonra arkadaşlar kalabalığın içinde çıkıyorsunuz. Atandığınız gibi yani. Hani e, orada şirket mi acaba dedirtirdi bana ya da aileyle alakalıysa sizin kutlamanız mı acaba? Yani dizilmiş dizi dizi insanlar var. Hem de bu resmiyetin dedim ya tarih uzuyor ama bitiyor. O resmiyetin bittiği noktadan sonra kalabalığın içindesiniz ve tertemizsiniz arkadaşlar. Sadece ve sadece sizden bu falın e, mesajı şu. Sen çok vesveselisin. Koskoca kaplumbağa gibi sırtında evini taşıyor görünüyorsun. İki kişi karşılıklısınız. Evlenemez miyiz diyorsunuz. Beraber mutlu olamaz mıyız diyorsunuz. Ya da hani böyle onunla yuvam şöyle olsa mı, olamaz mı sanki der gibi çıkmışsınız. Mayıs'ın sonunda Haziran ayı gibi. Şimdi siz buradaki resmiyette boşandığınız varsayarsak bir kalabalığa hayatınızın insanıyla ola, olmayı mı kabullendirmeye çalışacaksınız? Orası da bilemiyorum. Kolektif olduğu için herkes kendi değerlendirsin. Ama burada gördüğüm şu ki Haziran ayının ilk haftasına kadar ki o iki hafta bir süreç var. Mayıs'ın atıyorum işte yirmisiyle atıyorum Haziran'ın biri arasında bir, bir şey düşüneceksiniz orada.
Ama bu oradaki düşündüğünüz şey boş, kof ve gereksiz. Ve de korku, yani öyle olmayacak diyor. Sen Mayıs ayının sonunda yüreğini boşu boşuna karartma. Falın senin çok aydınlıkta. Senin dileklerin gerçekleşecek. Kalabalığa kendini ikna edersin, kanıtlarsın, ispatlarsın. Kutlamaysa kutlamaydır. Hani kutlamanı yaparsın gibi böyle bir aydınlık bir fal arkadaşlar. En sevdiğim fal olmasının sebebi daha iyi anladık şu an, değil mi? Ee, geçmiş tarafında cefayı çektin, sefası zamanı, kaygılandığın gibi olmayacak. Bir tek ertelenen bir tarih görüyorum. O ertelenen tarihte arkadaşlar öyle uzun uzadıya seneye olacak, altı ay sonra olacak, öbür yıla olur gibi bir şey yok. beş sene sonra ertelendi diye bir şey yok. Hani böyle şu oldu olumlu ama tamamlamak için on beş gün daha olacak dedirttiren türden bir öteleme o. Hanenin içindeki ne kadar rahat. Gerçekten arkadaşlar bu falın enerjisini çok sevdim. Hanedeki yani inşallah yoktur artık ki duyuyoruz ara ara varlığı devam eden kötü bir örnek vereceğim şu an. Olmasını istemediğimiz bir örnek vereceğim. Hani kan davası var. Artık biter. O barış olur, o kutlama olur yani. Çok aydınlıkta gerçekten hanenizin iç dünyanızda gördüğüm o yüreğe yansıyan kısmı. O yüzden yolunuz da önünüzde açık. Allah da herkesin yolunu açsın inşallah diyorum. Ve harici arkadaşlar gördüğünüz üzere aileyle ilgili iki kişi bakın uzlaşmayı sağlıyor ve sonra aydınlık. Uzlaşılır. Yani o aileye siz gelin de gidersiniz. O adam sizin evinize damat da gelir. Bilmiyorum. Burada korkulan olmaz. Bir barış sağlanır. Önü açık aydınlık diyorum. Şimdi işle ilgili sizin önünüzde çok, yani iki kişi yönetiyorsunuz siz. Burada siz varsınız, iki kişi yönetiyorsunuz. Ayak hizanızda birileri bir şeyler söylüyor ama oralı bile değilsiniz. Çok da doğru yapıyorsunuz. Önünüz çok aydınlıkta. Ee, sadece bunu e, Temmuz ayında U harfindeki birisi var önünüzde duruyor. E, siz böyle onları yönetensiniz. Arkanızda bir kişiyi bırakmışsınız. Y harfli bir insandan aldığınız darbe sonrasında net bir şekilde personel kemikleşmiş şey gibi. E, siz orada çalışansanız bile e, bu, bu temel bir şeyler sayılır ya, demirbaş. Sayıyorlar iki sandalyeye bir işte şu kişi bir bilgisayar misal. Orada siz kökleşmişsiniz. Siz orada yeni birilerine eğitecekmişsiniz gibi. Yani orada işinizin garanti olduğunu mu diyelim? İşinizin atandıktan sonra önünüzde iki kişiden sorumlu olacak olduğunuz mu diyelim? Nerede çalıştığınızı bilmiyorum. Ama avukatsınızdır, iki iş, iki insanı yetkileyen bir iş almışsınızdır. Önünüz çok açıyor. Yani öyle bir zincir iş bulmuşsunuzdur ki artık sırtım yere gelmez dersiniz gibi bir durum. Y harfli bir insanın ama burada ters döndüğünü görüyorum. Gerçi bir hmm, Ters duruyor bu insan da. Siz böyle bir on, on, yani bir insan size, Y harfindeki bir insan size e, af buyurun sırtınızdan hançerlemiş. E, gülen de bir yüz var. E, ters döndüğünü birileri çok mutlu oluyor. T harfi var, bir de Y harfi var burada arkadaşlar. Sorularınız açık ama. Haziran ayında bir af buyurun e, kazık yiyebilirsiniz. O yüzden iş yerinizdeki bir kişiye Y harfinde, T harfindeki bir kişi varsa dikkat edin. Ters dönecek. E, döndüğü için de çok mutlu olacak birileri onun için. O yani ilk siz değilsiniz hedef orada. Kim bilir kaç kişi yapmış ki oh canıma değsin. Sen onun üstesinden geldin diye de sizi tebrik dahi ederler. Sonranız açılıyor çünkü. Haziran'da bir kişiden tehdit içeriliyor. Sadece o da çok küçük aslında. Çok da söylenmese bile olurdu. Ters dönmüş zaten o. Ee, haricinde kocaman bir insan, arkasından gelen bir insan. Şurada bir çift var, baş tacı var, önleri aydınlık, aşk var. Bu falda aşk var. Bu falda barış var, aşk var arkadaşlar. Ee, önleri açık bir çift. Genel anlamıyla e, bugününüz itibariyle gelecek olan e, resmi süreciniz ve önünüzü açacak olan güzel gelişmeleriniz, kısmetli olduğunuz, kalabalığa kendinizi kanıtladığınız, güzel ilerleyecek bir aile, e, iş ve aşk tarafınız var arkadaşlar. E, böyle e, fal dost başına diyorum. Bugünlük bakımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için de çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek isterim size. E, tabii ki de hepimizin sınavları var. Başta da söylediğim gibi. Herkes umarım ki başarıyla sonuçlar, hayırlı sonuçlarla elde edebilir sonuçlarını. Haricinde kesinlikle şunu söylemek isterim. Ee, bir kere süreçle alakalı çok sınandık ama güzel günlere gidiyoruz. Ben öyle hissediyorum, öyle olacağını düşünüyorum. Bu yaz çok rahatlayacağımıza inanıyorum. Ve sonrasında arkadaşlar kesinlikle de yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin isterim. Çünkü yani neler yaşayacağımızı bilmiyoruz. Sürprizlerle dolu ama bir, bir kapı açılıyorsa bir kapı mutlaka kapanıyor. Bir kapı kapandıysa bir kapı mutlaka açılıyor. İniş çıkışlar dolu bir hayat yaşıyoruz. Umudumuzu yarınlarımızdan yitirmeyin. Size tavsiyem budur. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum size. Ee, en yakınlarımızdan aldığımız darbeler can yakıcı, unutulmuyor ama tecrübe ediyoruz işte biz onlara. Herkes kendi tecrübesini, heybesini alıp yolunda hayatına devam ediyor. Ama sınanmaya devam ederek. Siz kendi kalbinizi güzelliklerle doldurun arkadaşlar. Her biri en kısa zamanda size geri dönsün diyorum. Eden buluyor çünkü kim neyi yaşatıyorsa bu dünyada yaşamadan aslında göçmeyecek. Ben görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz de iyi ki varsınız. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.